Dini ilimleri okuyup okutmak, dini ilimleri okuyup okutmak için abdestli olmak gerekir. Dini kitaplara tutarken, değil mi? Mesela yine Efendi Hazretleri e, tuvalette mesela ne yapıyor? Peçete kullanmıyor. Niye? Peçetenin üzerine yazı yazılabiliyor. Kağıda benzediği için ilme hürmet, hürmetsizlik olduğundan dolayı e, peçete kullanmıyor. Hiçbir zaman kullanmamış mesela. Niye? İlme hürmetsizlik olur. İmam Serahsi Rahimehullah anlatıyor. O Mebsud'un sahibi, kuyudan Mebsud'u yazdıran Serahsi Rahimehullah. Büyük insanlar nasıl büyük olmuşlar? Ee, onu anlatırken efendim Siyer-i Alâmin Nübelâ'da veya Tabakatül Hanefiye'de ikisinden birisinde orada diyor ki bir gece e, böyle intılakul batın dediğimiz e, ishal hastalığına yakalanıyor. Kitap yazıyor, ilimle iştigal ediyor. Efendim, fakat o ishal hastalığına yakalanınca tabi devamlı abdeste çıkmak mecburiyetinde kalıyor. E şimdi devamlı abdeste çıkmak olunca affedersiniz insanın gazı vesairesi oluyor. Serahsi diyor bir gecede yirmi yedi kez helaya çıkmıştır. Gitmiş, abdestini almış, gelmiş, aman bu, bu yaprağa ben abdestsiz dokunmayayım diye. Sonra tekrar rastlamış, gitmiş, abdestini almış, gelmiş. Kağıda hiçbir zaman, yine İmam Serahsi kendisi diyor, ilmimi kağıda hiçbir zaman abdestsiz dokunmamaya borçluyum. İmam Serahsi'nin sözüdür. Şimdi böyle yazılmış eserler arkadaşlar. Bu eserler bizim metruk kütüphanelerimizin karanlık mahzenlerinde böyle mehcur bir vaziyette duruyorlar. Değil mi? Kim arar, kim sorar şimdi Serahsi'nin Mebsut'unu? Ne emeklerle yazılmış, ne ihlaslarla yazılmış. Ama e şimdi bakıyorsunuz hiç abdestsiz, namazsız, niyazsız efendim insanların tefsirleri, fıkıh kitapları okutuluyor.